Merhaba, ben geldim. on üç Ekim iki bin yirmi bir Çarşamba günü İzmir'de göz lazer ameliyatı oldum. Bugün yirmi Ekim, üzerinden tam yedi gün, bir hafta geçti ve ben gayet net görebiliyorum. Gözlüğümden ve lenslerimden bu sayede kurtulmuş oldum. Tabii bu tercih meselesi, kurtulmak olarak herkes nitelendiremeyebilir ama gerçekten ben bu duruma çok mutluyum. Baktım ki çevremdekilerin, arkadaşlarımın bu konuda, bu süreç hakkında merak ettikleri var, sormak istedikleri var. Instagram hikayemde bir soru butonu oluşturarak merak edilenlerin oraya sorulmasını rica ettim. Kendi deneyimimden yola çıkarak hem oradaki sorular hem de benim derlediğim konular rehberliğinde nasıl bir süreç geçirdiğimi soru cevap halinde paylaşmak istedim. Hadi dilerseniz başlayalım. Soru bir. Lazer ameliyatı olmaya nasıl karar verdin? Aslında benim uzun zamandır aklımda olan ama doktorlara sormaya dahi cesaret edemediğim bir operasyondu. Babam yaklaşık bundan bir iki ay önce retina dekolmanı denilen, yani bu retina yırtığıyla ilgili bir göz ameliyatı geçirdi. Fakat sonrasında yine aynı ameliyat olduğu gözünde bir katarakt oluştu ve bunun için ameliyat olması gerekti. Babam böyle göz doktoruna gidip geldikçe ben de bir seferinde gittim onlarla birlikte ve göz doktoruna bu operasyon hakkında sorular sordum. Doktor gözümün uygunluğunu test etti, uygun gördü. Doktorla enerjimiz uydu ve her şey olumluydu açıkçası. Hali hazırda babam ameliyat olacakken benim için de onunla aynı güne randevu alındı ve ameliyatı oldum. Soru iki. Gözlerin kaç numaraydı? Ne, ne zamandır, ne kadardır gözün bozuk ve astigmatın var mıydı? Ben yaklaşık on iki senedir gözlük. Bu on iki senenin son yedi senesi hem gözlük hem lens, arada gözlük, arada lens kullanıyordum. Gözlerim sıfır elli ile başlayıp üç numaraya kadar ilerledi ve açıkçası son zamanlarda da sıfır elli astigmatım da vardı. Özellikle bu pandemi döneminde maskeyle beraber gözlük kullanmak aşırı kullanışsız geliyordu bana. Çünkü yaşayanlar bunu anlayacaktır. Maske takıyoruz, gözlük takıyoruz ve gözlük sürekli buharlanıyor. Lens kullanırsam da gözümde gözyaşı taşı gibi bir şey oluşmuş benim. O yüzden lens sürekli kullanımda batmalar yapıyordu. Sürekli onu işte çıkarıp tekrar takmak falan zorunda kalıyordum. O yüzden arada gözlük, arada lens böyle değiş tokuş yapıyordum. Bu şekilde kullanıyordum. Ve onlardan herhangi biri olmazsa da uzağı göremiyordum. Soru üç. Hangi hastanede hangi doktor yaptı? Lazer göz ameliyatını ben Çankaya'daki Batı Göz Hastanesi'nde yaptırdım. Benim operasyonumu da babamın bahsettiğim ameliyatlarını gerçekleştiren Doktor Uğur Ünsal yaptı. Operasyon öncesinde ne gibi işlemler yapıldı derseniz, öncelikle gözümün bu operasyona, göz lazer ameliyatına uygun olup olmadığını anlayabilmek için bazı testler yapıldı. Göz tomografisi olabilir. Bundan tam emin değilim. Bir cihazın karşısına geçiyorsunuz gözle, işte çenenizi koyup gözlerinize bakıyorlar ve E, oradaki yetkili kişinin yönlendirmesiyle sizin gözünüzün bir analizi çıkıyor. Bu bahsettiğim olay bir beş dakikalık bir olay ve on on beş dakika sonra bu analiz çıkıyor. Sonrasında onu doktor yorumluyor. Sanırım işte korneanın kalınlığı, göz bebeğinin büyük küçüklüğü vesaire gibi farklı kriterleri var. E, doktor bunu yorumlayarak olumlu olabilirsin, olumsuz olamaz gibi dönüşler yapıyor. Benim bu analiz sonucum olumlu çıktı ve göz doktoru evet gözün ameliyata uygun, istediğin zaman gelip ameliyatı yaptırabilirsin dedi ve biz yaklaşık bir ay sonrası için randevu aldık. Fakat şu nokta önemli. Ameliyat gününden yaklaşık on gün kadar öncesinde lensi çıkarıp gözlük kullanmanız gerekiyor. Yani yaptırmak isteyenler ona göre dikkat etsinler. Operasyon sırasında neler yapıldı, ne kadar sürdü? Operasyon günü hasta dosyasının açılması vesaire bu tarz işlemler için operasyon saatinden üç dört saat önce hastanede olmam gerektiği söylendi ve ben de o şekilde yaptım. Lazer operasyonlarını öğlen üçten sonra yapıyorlarmış. Dosyam hazırlandıktan sonra ve ameliyat saatim geldiğinde ilgili kişi beni anons ederek alıp yardım ederek yukarı çıkardı. Bu arada gözlüklerimi aşağıda bıraktım. Ameliyat katına çıkarmadım. Gözlüksüz çıkmam istendi. Ameliyat katına çıktığımda öncelikle kıyafetlerimin üstüne bir önlük giydirdiler. Bir saçlarıma bone taktılar ve ayakkabılarımı çıkarıp terlik verdiler. Önlüğü giydirip bonemi takan, yani bana yardımcı olan görevli kişi gözlerimi dezenfekte etmek için bir pamukla gözlerimi sildi ve yaklaşık on beş yirmi dakika boyunca gözlerimi kapalı tutmamı istedi. Gözlerimi dinlendirmem gerekiyormuş. Bu sırada ameliyatla ilgili bilgilendirme yaptı. Ameliyat sırasında bazı komutlar vereceklerini ve bu komutlara uymam gerektiğini söylediler. Yeşil ışığı takip et, gözlerini kaçırma, evet bu sesten sonra artık konuşma gibi komutlar olacağını söyledi. Yaklaşık on beş yirmi dakika bekledikten sonra doktor geldi ve beni operasyon olacağı odaya aldılar. Ben aslında oturur pozisyonda böyle kafamı yukarı kaldırarak falan operasyon yapılır sanıyordum ama yatar pozisyonda oldu operasyonum. Gözlerimi uyuşturmak için damla damlattılar ve gözlerimin açık kalmasını sağlayacak bir uygulama yaptılar. Gözlerim böyle kapalı olduğu için bir kısımda nasıl bir şey yaptıklarını tam ifade edemiyorum ama damlamı damlattıktan sonra sanırım bir aletle, tam bilmiyorum ne olduğunu, gözlerimi açık tutacak şekilde bir uygulama sağladılar diyebilirim. Benim önce sağ sonra sol gözüme yapıldı ve bu iki aşamada gerçekleşti. Birinci aşamada bana yansıtılan ışığı, yeşil ışığı gözlerimle takip etmem istendi. Önce sağ sonra sol yapıldı bunda da. İlk aşama buydu. İkinci aşamadaysa yine aynı şekilde bir ışığa bakmam söylendi. Hiç gözümü kaçırmadan ve E, doktor o sırada ne yapıyordu bilmiyorum ama sanki bir cihazla böyle sıyırıyormuş gibi, bir, bir şeyi, bir tabakayı sıyırıyormuş gibi gözlemledim. Öyle bir his oldu. Ne yaptığını e, teknik anlamda tabii ki bilmiyorum. Aa, bu arada şunu söyleyeyim, böyle sıyırıyordu gibi hissettim falan diyorum ama asla bir acı hissetmedim. Sadece duyduğum, gördüğüm ve hissedebildiğim kadarıyla bunu size paylaşabiliyorum. Herhangi bir acı olsa zaten ben <laughs> canım tatlı olduğu için hemen tepki verirdim diye tahmin ediyorum. Hiçbir acısızı, herhangi bir şey hissetmedim bu süreçte. Bunun yanı sıra operasyon yalnızca bir on dakika falan sürdü sanırım. Sonrasında doktor Hazal'cığım bitti dedi. Yani çabucak bitti. Hemen görmem gelecek falan zannediyordum. Netleşecek zannediyordum ama öyle olmadı. Beni yatar pozisyondan normal kalkmamı rica ettiler. Yine bulanıktı etraf. Görevli kişi, beni giydiren ve komutları işte anlatan kişi yardımcı olarak başka bir odaya geçirdi. O odadaysa dinlenme odasıydı sanırım orası. Bana güneş gözlüğünün böyle kenarları da kapalı olan kaynak gözlüğüne benzeyen siyah bir gözlük verdiler. Hatta gösteriyorum hemen. Gözlük şu. Bana operasyondan sonra bu gözlüğü taktılar. <laughs> Bu gözlüğü ertesi gün kontrole gelene kadar hiç çıkarmamamı, hatta uyurken bile gözümde olması gerektiğini söylediler. Güneş gözlüğü gibi buralarında da böyle siyah kaplı. Bu gözlüğü ben operasyondan sonra taktım. Ertesi gün kontrol saatine kadar hiç çıkarmadım. Diğer bir soru ise gözümde ağrı oluyor mu? Operasyon sırasında asla bir ağrı hissetmedim. Fakat operasyondan sonra ilk göz damlam damlatıldıktan sonra aşırı bir böyle batma, yanma, ağrı hepsini bir arada hissettim. Hatta o kadar gözlerim acıdı ki e, burnum bile aktı, böyle grip olmuşum gibiydi. Ameliyattan sonra ışığa karşı bir hassasiyetim oldu. Karanlık ortamda böyle perdeleri falan kapattım, ışıkları kapattım. O şekilde daha iyi hissettim çünkü kendimi. Fakat bu bahsettiklerim sadece üç dört saat sürdü. Ameliyattan sonra üç dört saat son-, geçtikten sonra gayet normale döndüm. Çok hafif bir batma kaldı. O kadar. Onun dışında bu ağrısız her şey geçti. Hatta ameliyattan sonra bana verdikleri bu siyah gözlükle minik bir video çekmiştim. O ağrılı sızılı zamandan hemen onu paylaşıyorum.
Merhaba. <laughs> Ameliyattan çıktım. Şu an yaklaşık bir, bir saat kadar geçti. Acısız bir ameliyat mıydı? Evet. Yani çok bir şey hissetmedim. Detaylı anlatacağım. Fakat operasyondan çıktıktan sonra gözümde yanma ve batma başladı. Açıkçası iki tane damla vardı. Onları damlattık. Onları damlatınca daha da <laughs> yanmaya başladı. Ve bana bu gözlüğü verdiler. <laughs> Matrix filmlerinden. Nasıl?
E, şaka yapıyorum. Yani evet, bu gözlüğü verdiler bana. E, bu akşam bununla birlikte uyuyacakmışım. Yarın e, işte dokuz on iki arası sabah kontrole gitmem lazım. E, kontrole gidene kadar bu gözlükle birlikte e, duracakmışım. E, şu an karanlık bir yerde durmak bana daha iyi hissettiriyor. Işık gözüme gözüme geliyor ve böyle e, daha da canımı acıtıyor. Şu an batmalarım var ve sanki böyle gözünüzün içine limon sıkarsınız da gözünüz akar, burnunuz akar. Heh, şu an aynı tam olarak öyleyim. E, durum güncellemesiyle yine karşınızda olmaya çalışırım. Böyle çok büyük bir ağrım yok. E, daha da iyileşmeye başladı. Görüşürüz. Biraz dinlenmem lazım. Bay bay.
Bana çevremden en sık gelen soru şu: operasyondan hemen sonra görmen netleşti mi? Hayır, operasyondan hemen sonra görmem netleşmedi. Benim ameliyatım öğleden sonra beş gibi falan gerçekleşti. Çıkışım işte altı, altı buçuğu buldu akşam üzeri. üç dört saat zaten bir ağrı oldu. Gece yarısına kadar bu ağrılarla uğraştım. Sonra uyudum. Sabah uyandım ve sabah uyandığımda her yer netti. Gerçekten sanki gözümde gözlük ya da lens varmış gibi uzağı görebiliyordum. Hemen ertesi günü görmem netleşti diyebilirim. Operasyondan sonra damla, ilaç herhangi bir şey kullanılıyor mu? Evet, operasyondan hemen sonra o bahsettiğim siyah gözlüğü kullanıyoruz. Ertesi günü doktor kontrole çağırıyor. O saate kadar gözümüzde kalıyor. Bunun dışında doktor bana iki tane damla verdi. E, şu an isimlerini telaffuz edemeyeceğim. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. E, ekrana koyuyorum hemen. Bu iki damlayı ameliyat olduğum gün e, saatte bir damlatmamı, ertesi günde günü dörde bölüp günde dört defa olacak şekilde e, damlatmamı istedi doktor. Kutular bitene kadar da e, kullanmamı söyledi. Zaten bir hafta sonra e, kontrolüm var. Bir kontrole gideceğim. O zaman zaten daha net bir şekilde ne yapmam gerektiğini yönlendirir diye düşünüyorum. Operasyondan sonraki süreçte neler yasaktı? Herhangi bir şey yasaklandı mı? Evet, operasyondan sonraki dört gün boyunca gözüme hiçbir şekilde su sürmemem gerektiği söylendi. Saçlarımı yıkamak istersem şöyle arkadan kuaför usulü, duş yapmak istersem de boyundan aşağı olacak şekilde duş yapmamı söylediler. İlk yirmi gün havuz, deniz, saunanın yasak olduğunu söylediler. Onun dışında ameliyat olduğum ilk birkaç günde mümkün olduğunca televizyon, telefon, bilgisayardan, ekrandan uzak durmaya çalıştım. Telefon kullanırsam da bu ekran parlaklığını azaltarak kullanmaya çalıştım. Bu kadar. Gözümde ameliyattan sonra kızarıklık oldu mu? Bu ne kadar devam etti derseniz, gözümde herhangi büyük bir kızarıklık olmadı. Sadece iki gözümde de böyle birer nokta halinde ufak kızarıklıklar vardı. Onlar da bir iki gün sonra geçti zaten. Ameliyattan sonra ne kadar sürede bir kontrole gidiliyor derseniz, ameliyattan sonraki gün, ameliyatın ertesi günü sabahtan doktor kontrole çağırıyor.
Onun dışında yaklaşık on beş gün sonra tekrar bir kontrole daha çağırıyor. O günü beraber kararlaştırıyorsunuz. Benim ameliyat olalı bugün yedi gün oldu. Bir yedi gün sonra daha kontrolüm var, yani ameliyattan on beş gün sonra. Fakat sonraki süreci bilmiyorum. Gidince öğreneceğim. Hazal'cığım bu kadar anlattın, memnun musun derseniz eğer, kesinlikle şu an çok memnunum. Yani uyanır uyanmaz her yeri net görebiliyorum. Gözlüğüm yok, buharlanmıyor, lens batmıyor. Her yer çok net görebiliyorum. Ağrım, sızım yok. Kesinlikle bu benim için önemli bir kriterdi. Operasyon sırasında bir ağrı sızı olmadı. Sonrasında olan üç dört saatlik ağrı sızı hemen geçti gitti. Şu an hiçbir şeyim yok. Net görebiliyorum. Kesinlikle memnunum diyebilirim size. Ameliyatın ücreti nedir? Ben babamla aynı yerde ve aynı gün ameliyat olduğum için ikimizin ücretlerini ortak ödedik. O yüzden onun katarakt ameliyatı şu kadar, benimki bu kadar nedir olarak net olarak bilmiyorum. Dilerseniz ilgili kurumları arayarak net olarak öğrenebilirsiniz. Artık hiç gözlük kullanmıyor musun Hazal derseniz, hayır, hiç kullanmıyorum. Fakat doktor gözlerimi güneşten korumam için güzel bir güneş gözlüğü kullanmamı önerdi. Ben zaten kışın böyle yağmurlu kapalı havalarda bile güneş gözlüğü kullanan biri olduğum için hayatımda çok bir şey fark etmedi. Sadece güneş gözlüğü yani artık. Birkaç kişi yeniden tekrarlama ihtimali var mı diye sormuş. Açıkçası bu sorunun net cevabını bilmiyorum. Sanırım vücuttan vücuda, kişiden kişiye değişebilen bir durum bu. Fakat sanırım böyle kırk ellili yaşlarda artık yakını göremeyecek pozisyona geldiğim zaman herhalde bir yakın gözlüğü kullanırım diye düşünüyorum. Ama yakın süreçte tekrar bir yenileme söz konusu olduğunu sanmıyorum. Yine de bir hafta sonraki kontrolümde doktora bunu sorup öğrenirim. Aşağıya da güncel şekilde size yazmış olurum. En küçük kaç numaraya kadar çizilebiliyormuş veya en büyük kaç numara çizilebiliyormuş? Bunu bilmiyorum çünkü sadece göz numarasına göre değil, göz bebeğinin büyüklüğü, küçüklüğü, korneanın kalınlığı, inceliği gibi birçok faktör varmış bu ameliyatı yap- yaptırabilmek için. O yüzden yine doktorunuza danışmanızı önereceğim. Tüm bu süreci on altı soruyla detaylı bir şekilde paylaşmaya çalıştım. Tüm bunlar benim tamamen kendi deneyimimle paylaştığım konular. Gözle ilgili herhangi bir bilgim veya herhangi bir yetkinliğim asla yok. Dolayısıyla en doğru sonuç için yine göz doktorunuza danışmanızı ve ona sormanızı öneririm. Eğer benim deneyimimle, benim bu süreci nasıl geçirdiğimle ilgili sormak istediğiniz, aklınıza takılan başka herhangi bir şey varsa memnuniyetle cevaplayacağımı bildirmek isterim. Bana Instagram adresimden her zaman ulaşabilirsiniz. Sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.